Beraberiz inşallah.
Beraberiz aynen.
Cansın, var ol.
Aynen. Görüşürüz
Görüşürüz abla.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak, "Projelerimiz hazır, Bolu hazır" sloganı ile projelerini Bolululara tanıtacak.
Hangi okul?
Turgut Özal. Ben İmam Hatip'teyim.
İyi.
31 Mart'ta yapılacak mahalli idareler seçimlerinde Bolu Belediye Başkanlığı'na aday gösterilen ve yaklaşık bir aydır sahada seçim çalışmalarını yürüten İlhan Durak, ulaşımdan eğitime, sosyal yaşamdan istihdama, sağlıktan spora kadar pek çok yeni ve Bolu'nun vizyonuna değer katacak projelerini kamuoyuna sunacak.
Karşılaştık değil mi?
Yoğun temposuyla adeta kapı kapı gezerek destek talebinde bulunan Durak, Köroğlu TV mikrofonlarına özel açıklamada bulundu.
Durdurak bilmeden seçim startı sahtı başladığı itibariyle sahadayım. Vatandaşlarımla buluşmaya çalışıyorum. İl başkanlığı sürecinde de hiç sahadan eksilmeden, geri kalmadan hep vatandaşlarımızın yanında olma gayreti içerisinde bulunduk.
Gereksinim ve eksiklikleri tespit ederek Bolu'nun beklentilerine cevap verecek projeler hazırladıklarını kaydeden Durak, tüm Bolulara davette bulundu.
Ayın 12'sinde pazartesi günü saat 19'da Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde proje tanıtım toplantısını gerçekleştireceğiz. Bolu'muzun ihtiyaçlarını, eksikliklerini, gereksinimlerini derledik, toparladık, biliyoruz. Bunlara yönelik çözüm odaklı projelerimizi vatandaşlarımızla buluşturacağız. Tüm Bolu'luları, Bolu'da yaşayanları, gönüldaşlarımızı, ülküdaşlarımızı Necip Fazıl Kültür Merkezi'ne bekliyorum. Hep birlikte bir iri ve diri olalım orada. Teşekkür ediyorum.